Merhabalar, adım Can Yurdunuseven, psikolojik danışmanım. Bugün sizler ile düşünceler üzerine, özellikle de olumsuz düşüncelerimiz üzerine bir paylaşımda bulunmak istiyorum. Olumsuz düşüncelerimize baktığımızda yüzlerce, belki binlerce örnekler verebiliriz. Ve bugün sizlerle yapacağım paylaşımda da bir metafor üzerinden konuşacağız. Bu metaforumuzun adı da geminin batması veya batmaması. İlk olarak olumsuz düşüncelerimize baktığımız zaman bu düşünceler kimi zaman hayatımızda çok zorlayıcı olabiliyorlar. Ve zihnimizi kontrol altına almaya çalışan bir savaşçı niteliğinde kendilerini gösterebiliyorlar. Ancak zihnimiz bir bahçe gibidir ve bu bahçede bazı çitlerle çevrilidir. Bu çitlerden de kimlerin geçip kimlerin geçemeyeceği ise tamamen bizim özgürlüğümüzdedir. Gemi örneğine bakacak olursak ise gemileri düşünelim. Gemiler okyanustayken uzun yollar alırlar ve fırtınalardan geçerler. Ancak çoğunlukla gemileri batırmaya çalışan bir faktör vardır. Oradaki dalgalar veya tonlarca su. Ancak gemi tüm buna rağmen mücadelesini bırakmaz ve batmaz. Bizim zihnimiz de aslında böyledir. Etrafımıza bizi batırmaya çalışan, bizi aşağıya çekmeye çalışan, zihnimizi kontrol etmeye çalışan yüzlerce olumsuz düşüncelerimiz vardır. Bu olumsuz düşüncelerimizi okyanustaki sulara benzetebiliriz. Ancak bizler hiçbir zaman izin vermediğimiz takdirde o dalgalarla, yani olumsuz düşüncelerimizle mücadele ettiğimizde buna her zaman engel olabiliriz. Burada da tamamen kontrol bizlerin elindedir.